Herkese merhaba arkadaşlar. Ç P N Matematiğe hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çıkmış polinom sorusunu harika bir şekilde çözeceğim. Hemen izleyin. Gerçel katsayılı ve dördüncü derecede olan Px polinomu her gerçel sayısı için Px büyük eşit x eşitliğini sağlıyor. P dört dört, P beş on, P altı altı olduğuna göre P yedi kaçtır? Arkadaşlar bu tarz sorularda yapmanız gereken şey hemen şöyle bir doğru çizelim. Bakın doğruyu çiziyorum. X Y koordinat sistemini çizince soru gerçekten çok basit olacak. Şimdi bizim elimizde ne var? Bir Px eşittir x fonksiyonu var. Px eşittir x fonksiyonunu hemen şöyle çizelim sevgili arkadaşlar. Çizdik mi? Bu Px eşittir x, yani y eşittir x doğrusu olduğunu düşünün. Bana ne diyor arkadaşlar? Bir Px fonksiyonu çizin. X'e eşit olabilir ve x'ten büyük olacak ve dördüncü dereceden olacak. Nasıl olur? Şöyle gelir arkadaşlar Px fonksiyonu. Şöyle gelir ve şöyle gider. Şimdi bana diyeceksiniz ki hocam bunlar neden teğet oldu? Arkadaşlar Px bakın x'e eşit olabilir ya da x'in üstünde olacak. Yani mavinin hep üstünde olacak. Yani böyle aşağı geçerse olmaz. Yani şu şekilde olmaz arkadaşlar. O yüzden Px fonksiyonu iki yerde arkadaşlar mavi doğruya ne olacak? Teğet olacak. İşte buralarda teğet olunan noktalara dikkat edin. Buralar bakın P dört dört olduğu yerler. Yani dört koyduğumda dörde eşit. Burası dört. Burası da arkadaşlar bakın kaça eşit? P altının altı olduğu yerler. Çünkü buralar birim fonksiyon olduğu için eşit. Aa arkadaşlar biz hatırlayın iki fonksiyon birbirine değiyorsa ne yapıyorduk? Önce ortak çözüm yapıyorduk. Yani Px eşittir Px eşittir x diyorduk. O zaman Px eksi x ortak çözüm yapacaksınız. A çarpı şurada teğet olduğu için x eksi dördün karesi. Arkadaşlar altıda teğet olduğu için x eksi altının karesi. Peki biz bu altıyı nereden bulacağız? Çok basit arkadaşlar. Bakın P beş ona eşitmiş. X'ine beş koyun ona eşitleyin. X'ine beş koyun on eksi beş. X'ine beş koydum. A çarpı x'ine beş koydum bir. X'ine beş koydum bir. O zaman A'mız kaç çıktı arkadaşlar? beş çıktı. Yani Px eksi x'imiz neymiş? Arkadaşlar beş çarpı x eksi dördün karesi çarpı x eksi altının karesi. Bize neyi soruyor? P yediyi soruyor. O zaman P yedi eksi yedi. beş çarpı üçün karesinden dokuz. Burası bir. kırk beş. yediyi atın buraya. P yedi ne çıktı? Bence arkadaşlar bakın elli iki çıktı. Bence güzel bir soru oldu arkadaşlar. Sizler bu soruyu izleyin çünkü önemli bir soru. Kendinize iyi bakın. Ç P N kaçar. Hoşça kalın.